Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Ankara'dayız. Tren garına geldik. Şimdi aracımızı kiralayacağız ve ardından Çankırı, sonrasında da Çorum'u gezmek için yola çıkacağız. Yine yolda görüşürüz. Evet, şu anda B üç katındayız. Aracımızı kiraladık. Birazdan yola çıkmak için hazırız. Evet, şu anda Çankırı'nın içerisine geldik. Çankırı'nın içinden Tuz Gölü'ne doğru yol veriyor. Yaklaşık bir on beş kilometre kadar bu yolu böyle gideceğiz. Sonrasında mağaraya gelmiş olacağız. Kenarımızda da böyle manzaralar var. Yalnız duyduğum kadarıyla da Çorum tarafından gelen yol bozuk bir yolmuş. Öyle diyor insanlar. Çankırı tarafından böyle güzel asfalt yoldan rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Bu arada da Bakkal Gölü'ymüş. Evet, yaklaşık bir on beş dakikalık yolculuk sonrasında Tuz Mağarası'na geldik. Giriş öğrenci için otuz T L, tam elli T L. Evet, mağara girişi bu şekilde başlıyor.
Mustafa! Mustafa dursana orada bir. Mustafa yanına gidiyorsun. Ali, Çınar.
Bu girişi geçtikten sonra sizi böyle bir duvar yazarı karşılıyor. İçerisi bu şekilde. beş bin yıl önce Hititler tarafından burası keşfedilmiş. Bizans İmparatorluğu'na kadar da tüm uygarlıklara yardımcı olmuş as-, aslında. Türkiye'ye dört yüz yıl, tüm dünyaya ise kırk yıl yetecek kadar tuz rezervi bulunuyormuş. Buralar yaklaşık yedi milyon yıl öncesinde okyanusun altında olan yerlermiş. Sonrasında kıtaların oluşumu ve suların çekilmesiyle bu tuz mağaraları ortaya çıkmış. Mağara ve civarında bulunan hayvan kalıntılarından esinlenerek yapılan heykelleri görüyorsunuz. Bu tarafta daha önce burada yaşayan vahşi hayvanların doldurmaları bulunuyor. Duvarlara kazınmış hayvan figürleri var. Bunların hepsi tabi belli bir yarışma konsepti altında yapılan şeyler, yani tarihi değil. Burada bir inek figürü. Şu arkada gördüğünüz bir dağ keçisi heykeli. Kayalara oyulmuş çok mükemmel bir şekilde. Burada da bir fil heykeli var. Mağarayı U biçiminde geziyorsunuz. Arada koridorlar var ve gerçekten çok keyifli. Yani bir diğer özelliği de astım ve koa hastaları için iyileştirici etkisinin bulunmasıymış. Ve hastalar için de iyi geliyormuş zaten. Şu ileride de bir kafeterya var. Orada oturup çay kahve içebiliyorsunuz. Burada böyle masa yapmışlar. <laughs> Masalar da tuzdan.
Tuzların taşındığı rayların ve arabaların olduğu bir bölüm var. Böyle raylar geliyor. Bir de şurada tuz vagonları var. Şu arkada. Bunlarla da tuz taşıması yapıyorlarmış. Mağaranın sonuna doğru geldiğinizde de böyle tuzlu su birikintisi var. Burayı böyle gezebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. O Tuz Gölü gibi yerden devam ettiğinizde de şöyle ilginç bir yer var. Buraları paravanla kapatmışlar. Ücretli diyorlar. Şöyle arkadan göstereyim. Şezlong koymuşlar. Burada oturup az önce bahsettiğim gibi hani solunum yolu hastalıklarına karşı tedavi amaçlı insanların geldiği bir yer. Bu arada girişte burayı görmedik de şimdi fark ettik. Tuz şehrinin krokisini gösteriyorlar burada. Şu renkli alan bizim gezebildiğimiz yer ve biz yaklaşık yarım saat kırk beş dakikadır gezip bitiremedik. Ve mağaranın büyüklüğüne bakın. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şu anda Çankırı merkeze geldik ve ilk olarak Çankırı Müzesi'ni gezmeye başlayacağız. Bahçesinde şöyle göstereyim. Roma döneminden kalma bazı heykeller, yazıtlar bulunuyor. İçeriye girişler ücretsiz. Müzenin girişi bu şekilde ve içerisi de çeşitli fosillerin sergilendiği yer olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Çankırı Müzesi'ni gezdik. Sırada tarihi çamaşırhane var. Burası da bin sekiz yüzlü yıllardan günümüze kadar gelmiş. iki bin beş yılında restore edildikten sonra hizmete, yani ziyarete açılmış.
Çöven otu halk arasında da şimdi şu anda tıp ve eczacılık dalında da hala kullanılmaktadır. Mersin'in özel tatlısı, kereviç tatlısı ve tahin helvası yapımı köpüğünde de hala kullanılmaktadır. Beraber yemeklerini paylaşmışlardır. Ve o dönemde e, tamamen sosyalleşerek dünür olmuşlardır. Kız alıp kız vermişlerdir. Hatta oğlan anneleri hamurlası ve çamurlası kalın genç kızlara da dikkatlerini daha çok çekmiştir.
Evet, şimdi Çamaşırhane Müzesi'nden de çıktık. Zaten teyzemiz her şeyi anlattığı için benim herhangi bir şey dememe gerek kalmadı. Gayet güzeldi. Ben keyif aldım. Bence gelinebilir. Girişte ufak bir ücret ödüyorsunuz. Sonrasında çok güzel bir anlatım sizi bekliyor. Şimdi merkeze doğru gidelim bakalım. Evet, Çankırı Tuz Mağarası'ndan çıktıktan sonra biraz ileride şemsiyeli bir sokak var böyle. Bu yol boyunca birçok tuzcu var. Tuz sabunu, tuz lambaları gibi birçok hediyelik eşyayı, hatta tuz, kaya tuzu bile direkt alabiliyorsunuz. Bu yolu bitirince zaten hemen şurası Sultan Süleyman Camii. Şimdi buraya geldik. Evet, şimdi Sultan Süleyman'ın emriyle Sadık Kalfa'ya yaptırılan Sultan Süleyman Camii'yi gezmeye geldik. Evet, Sultan Süleyman Camisi'ni gezdikten sonra hemen arkasında bulunan Çivitçioğlu Medresesi'ne bir iki dakika yürüme mesafesinde ulaşabiliyoruz. Medresenin yeri burası, girişi. Konum zaten hemen Sultan Süleyman Camii'nin arkası.
Kanuni Sultan Süleyman İran seferine giderken burada bir cami olmadığını e, fark ediyor ve Mimar Sinan'a emrediyor. Proje Mimar Sinan'ındır. Yapımı da kalfalarına aittir.
Evet arkadaşlar, Çankırı sokaklarında gezerken çok güzel bir sokak keşfettik. Şöyle göstereyim. Burası tarihi Çankırı evlerinin olduğu bir sokak. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi şöyle kamerayı çeviriyorum. Bu sokağın başına doğru geri yürüdüğümüzde çok güzel bir gazozcu gördük. Sadece gazoz çeşitleri var. Bir turu da gelmiş burada, böyle komple oturuyor. Şöyle göstereceğim size de. Hazımiye gazozcusu diye ben böyle bir şey aldım. Bir yandan gazozunuzu içerken bir yandan Çankırı evlerinin sokaklarında böyle güzel bir yürüyüş de yapabilirsiniz. Şimdi Çankırı Kalesi'ne çıktık. Şehir merkezinden yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıkta olan bu yer arabayla çok rahat bir şekilde gelinebiliyor. Şöyle manzarayı göstereyim size. Şimdi kalenin biraz aşağısına geldiğimizde bir cam teras bulunuyor. Onu size göstereyim. Burası böyle şehir manzarası. Şu karşıda da cam teras görünüyor. Birazdan o tarafa geçeceğiz. Girişi buradan yapıyoruz. Kişi başı otuz T L bir ücreti var. Ve manzara bu şekilde. Hatta şöyle yeri göstereyim.
Para veririm la yapmak istesem de para aldım.
Cam teras.